Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'dan takipçi artırmayı nasıl yapabiliriz arkadaşlar, onu göstereceğim. Bu yöntemle bir haftada 10.000 takipçi yapabilirsiniz rahatla arkadaşlar. Benim eski hesabım da böyle yaptım arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Videomuz uzun sürmesin. Belek azdır. YouTube'umuz aktifleşirse bir kamera da alacağız inşallah. Arkadaşlar Instagram linki aşağıya vereceğim ve TikTok linki de aşağıya vereceğim arkadaşlar. Mutlaka da takip edin arkadaşlar. Sizlere ilk önce bir şey söyleyeyim. Kendime bir site kuracağım. Her videodan söylüyorum zaten. Bir site kuracağım. O siteden hem takipçi, TikTok takipçisi beğenisi ve de Instagram takipçisi beğenisi ve hesap çalma aynı sitede olacak arkadaşlar. Yapabilirim çünkü uğraşıyorum. O siteleri yerine getirdim. Sadece nasıl çalınır onları çalışıyorum arkadaşlar. Onları da yapacağım. Sadece bana abone olanlar tek görecek arkadaşlar. Siz de abone olun ve videoyu kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Sizlere söylüyorum. Videomuzu buradan göreceksiniz arkadaşlar. Benim fanlarım var. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Mavi tik getirmem için böyle yapmışlar. Siz de hesap açarak sizlere de takipçi atabilirim kesinlikle. Sonra da kendi hesabınızı yapabilirsiniz yani. Arkadaşlar siteye girelim. Az önce çektim. Videomuz kendi kendine durdu. İptal ettim. Gene de giriyoruz arkadaşlar. Fake hesap açın ve girin arkadaşlar. Kendi hesabınızla girerseniz o hesabınız kesinlikle kapatılacaktır. Yani benim tavsiyelerim budur. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. İlk önce hani giriş yapacaksın, zaten çok kolay. Giriş yap diyor, ona basarak kullanıcı adını ve şifrenizi yazabilirsiniz oradan. Arkadaşlar benim fanlarıma atmak istiyorum. Ha, şöyle değil galiba. Böyle de olabilir. Yok, böyle değil. Böyleydi. Bakın arkadaşlar, 14 takipçisi var ve 14 kredimiz var. Normalde 20 kredili de arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi video çektim. Takipçilerini attım. 14 kredimiz kaldı. 20 kredi veriyor zaten ve klastakipçi.com linki aşağıya veremiyorum. Telif yiyeceğim yoksa. Intra Zero arkadaşlar, zaten yazıları buradan göreceksiniz hesapların. Miktar kaç yazıyoruz? 14 takipçi yazıyoruz ve gönderiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten gidecek. 5-5 atıyor zaten. Bazen 1 bazen 2, kendi kafana göre atıyor. 3 attı. Böyle olarak arkadaşlar sizlere tavsiye ediyorum, yapın. Yapın arkadaşlar, kesinlikle yapın ve göstereyim, videomuz uzun sürsün, bir şey olmaz. Platintakipçi.com arkadaşlar. Bakın zaten görüyorsunuz yazıyı. Buradan göreceksiniz zaten.
Girelim. Fake hesabınızla girin arkadaşlar. Kesinlikle orijinal hesabınızla girmeyin. Sonra demeyin abi benim hesabım çalındı, ne yapabilirim falan. Orijinal hesabınızla girmeyin kesinlikle arkadaşlar. Giriş yapa basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fake hesabınızı yazın. Bak buradan profili çıktı arkadaşlar. O profile basın ve şifrenizi yazın. Bu hesabı kullanabilirsiniz fake olarak. Zaten ama sıfır takipçisi vardır. Bir işe yaramaz, siz de açabilirsiniz. Arkadaşlar ben ne video çekeceğimi bilmiyorum. Lütfen sizler yorum kısmında söyleyin. Ne video istiyorsanız, kışkırtma ne istiyorsanız onları sizlere yapacağım arkadaşlar. Hepsini de yapacağız arkadaşlar. İnşallah başaracağız. Kapıda çalmıyor, kilitli. Giriş yapsın arkadaşlar. Zaten giriş yaptıktan sonra takipçi gönderebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.